Evet sevgili öğrenciler, tekrar merhabalar. Şimdi yine Friendship ünitesimizde ikinci dersimize bir bakalım. Accepting an invitation. Bir daveti kabul etme. Biz bunu nasıl yaparız İngilizce'de? Evet. Yes, that would be great. Evet, bu harika olur, bu muhteşem olur. Accepting cümlesidir. Sure, that sounds great. Awesome, fun. Sure, tabii ki de kulağa harika geliyor. Harika, that fun, eğlenceli geliyor. It's a great, wonderful, good idea. Bu harika, muhteşem bir fikir. Yeah, sure. Thanks for inviting me. Evet, elbette beni davet ettiğin için teşekkürler. Kabul cümlesi. Yes, I would love to. Evet, isterim. Why not? Neden olmasın? Şurada şuna dikkat edelim. Hani biraz olumsuz gibi görünse de aslında olumlu bir cümledir. Why not? Neden olmasın? Sure, of course, thanks. Elbette teşekkür ederim. Evet. Refusing an invitation, apologizing and giving reasons. Bir daveti reddetmek, özür dilemek ve mazeret bildirmek. Peki bunları biz nasıl yaparız? Bakalım. I would love to, but I can't. Çok isterim ama yapamam. Ne yaptı burada? İsterim kibarca bir şekilde reddetti. İsterim ama yapamam. I would love to, but I must finish my project. Çok isterim ama projeyi bitirmeliyim. Burada ne yapıyor? Aslında bir daveti bir bahane bulma, bir sebep bildiriyor. Evet. No thanks, hayır teşekkürler, hayır teşekkürler. Bu da ne yapmış? Direkt reddetmiş. Evet. That would be great. Bu harika olur. But my cousins are coming tomorrow. Harika olurdu ama benim yarın kuzenlerim geliyor. Sorry, but I, I am too busy on Sunday. Üzgünüm ama pazar günü çok meşgulüm. Evet. Şimdi bunlarla alakalı sorulara bakalım. One of your friends invites you to a tennis tournament. You like playing tennis, so you say. Evet, bu durumda ne söylersiniz diyor. Evet, senin arkadaşının birisi tenis turnuvasına e, çağırıyor. Sen e, bunu kabul ettiğini söyleyeceksin. Çünkü you like playing tennis, so e, tenis oynamayı seviyorsun. O zaman bir kabul cümlesi arayacağız. Hangisi olur? Tabii ki de B şıkkı. That sounds great. Kulağa harika geliyor, muhteşem geliyor. I would love to. İsterim, kabul ederim anlamında. Evet.
And your friends invite you to a live music show. Evet, senin arkadaşın seni e, bir canlı müzik şovuna davet ediyor. You don't like music shows. Sen e, müzik şovlarını sevmiyorsun. Bu yüzden bunu reddediyorsun. Peki biz bunu nasıl yaparız? Evet. I am sorry but I don't enjoy music shows. Üzgünüm ama ben e, müzik şovlarını sevmem anlamında. Evet. Evet. What about having a barbecue next Saturday? Gelecek cumartesi günü barbekü yani mangal yapmaya ne dersin diyor. Benjamin bir şeyler söyleyecek. Will be fun. Kulağa eğlenceli gelir diyor. We can invite Jamie and Grace too. Jamie ve Grace'i de davet edebiliriz. Sure, tabii ki de I will text them to join us. Ben onlara mesaj atacağım o zaman diyor. O zaman cevabımız hangisi olacak? Which of the following does not. Soru kökenine dikkat edelim. Does not complete the conversation. Aşağıdakilerden hangisi konuşmayı tamamlamaz diyor. O zaman biz burada bir olumsuz bir durum arayacağız. Peki bakalım. Sure, tabii ki de it sounds awesome. Kulağa harika geliyor, muhteşem geliyor. Bununla tamamlanabilir. That's a good idea. Bu iyi bir fikir. But I am really busy. Ee, iyi bir fikir ama ben meşgulüm. Demek ki burada bir red var. Bir dursun şöyle. Evet. I can't refuse it. Ben bunu reddedemem diyor. Demek ki kabul ettiğini söylüyor. Yeah, that would be great. Bu muhteşem olacak, çok iyi olacak anlamında. O zaman cevabımız Bursa olmalıydı. Bu, bu seçenekle biz burayı tamamlayamayız. Evet, gelelim şimdi davetiye kartlarımıza. Evet. Evet. Dear Jane, sevgili Jane, receiver davetiyeyi alan kimse. Burada davetiyeyi kim alıyorsa, kim yazılıyorsa onun ismi geçer. Evet. Slumber Party. Event yani etkinliğimizin ismidir. Burada date, gün, zamanını söylemiş. Daha detaya inmiş ve saatini söylemiş. Biraz daha detaya inip where, place yerini söylemiş. Ve son olarak da evet, sender gönderen kimse. Evet. Read the invitation card and answer the questions. Evet, who is sender? Gönderici kim? Nimet and Suat Gülpınar's children.
Who is the, uh, what is the event? E, etkinlik ne? Evet, etkinlik Nimet ve Suat'ın e, Suat Gülpınar'ın yirmi dokuzuncu evlilik yıl dönümü. Evet. Peki nerede olacakmış bu etkinlik? It's a Patlikan Cafe in Incarnate altı. Peki etkinlik ne zamanmış? Evet, on Sunday. Pazar günüymüş etkinlik. Burada da belirtmiş. What time is the event? Ve saatini sormuş. Biraz daha detaya inmiş. Saatimize at half past eight P M. Saat sekiz buçukta. Evet. After the match. Maçtan sonra. Bakalım şimdi okuyalım. Dear Sam, we are playing football on Saturday. Biz cumartesi günü futbol oynuyoruz. The match starts at ten thirty A M. Ee, maç saat on buçukta başlayacak. After the match, maçtan sonra we going to have lunch at my house. Bizim evimizde e, öğle yemeği yiyeceğiz. I have, I hope you can come. Umarım sen gelebilirsin diyor. Sevgilerimle Jason. Evet, maçtan sonra bunlar ne yapacaklar? Evet, hemen soru kökenimize bakalım. We are going to have lunch at my house. Evet. Cevabımız they are going to have lunch together. Onlar birlikte öğle yemeği yiyecekler. Yes. They are playing football. Bunlar ne zaman futbol oynuyorlardı davetiye göre? Saat on buçukta o şekilde yazmıştı. Cevabımız Bursa olmalıydı. Evet. Bursa olmalıydı. Evet. Geçelim diğer sorularımıza. Evet. Evet. Sam and Jason are going to meet at a barbecue party. Bunlar barbecue party'ne katılacaklar. Hayır. Aren't good at football. Futbolda iyi değiller. Hayır. Can't get on well with each other. Birbirleriyle iyi anlaşamazlar. Hayır. Are friends. Evet, onlar arkadaşlardı. Evet, cevabımız Denizli olmalıydı. Evet. Evet, she is a very supportive friend. She always. Evet, burada şurada ne yapacağız? Hemen supportive kelimesinin eş anlamlısını bulacağız. Eş anlamlısı ne, neydi bunun? Back up, desteklemek, yardım etmek anlamındaydı. Cevabımız Deniz şıkkı olmalıydı. Back up, desteklemek, yardım etmek. Backs me up.
Evet. Would you like to come to our party tonight? Bu akşam, bu gece bizim e, partimize gelmek ister misin? Bla bla. I have to study for my exam. Ben sınavıma çalışmam gerekiyor. O zaman bunu ne yapacak? Reddedecek. Evet. A şıkkında it sounds amazing. Kulağa harika geliyor. Okay, let's go. Hadi gidelim. D şıkkında of course, tabii ki de evet. But B şıkkında ise I am sorry, I can't. Üzgünüm, gelemem. Ben sınavıma çalışmam gerekiyor. Cevabımız Bursa şıkkı olmalıydı. Üzgünüm, gelemem, edemem. Evet, Selma and Melda are sisters and they are organizing a slumber party. Selma ve Melda kız kardeşler ve onlar bir pijama partisi organize ediyorlar. They will have fun till midnight. Onlar gece yarısına kadar eğlenecekler. With their friends, arkadaşlarıyla birlikte. The friends will stay overnight at Selma and Melda's house. Arkadaşlar diyor o gece Selma ve Melda'nın evlerinde kalacaklar. Selma wants to text their friends to invite them. Selma arkadaşına mesaj yazmak istiyor. Arkadaşlarına mesaj yazmak istiyor davet için. Fakat Melda prefers sending invitation card. Melda ise daha çok davetiye kartı göndermeyi tercih ediyor. They are in the, onlar kararsızlar. Peki bir bakalım. Yes. They will have a slumber party. Onlar bir pijama partisi yapacaklar. So bu yüzden their friends will take their blah blah with them. Bunlar e, hangi etkinliğe davet ediyorlardı? Slumber party. Evet. Yani pijama partisine. Bununla aynı kelime fancy dress party de slumber party demektir. Eş anlamlı kelimesiydi. Cevabımız Adana şıkkıydı. Evet. Selma will text their friends using, evet, mobile phone. Cep telefonuyla mesaj yazma göndermek istiyor. Beşinci sorumuzda they are indecisive because, onlar kararsızlar. Çünkü bunlar ne için kararsızlardı? Birisi telefonla mesaj atmak istiyor, diğerisi ise davetiye göndermek istiyordu. O zaman cevabımız hangisi olmalı şıklara baktığımız zaman? They are organizing a party. Bunlar bir parti organize ediyorlar. Cevabımız bu değil. Çünkü bir parti organize ettikleri belli. Pijama partisi organize ediyorlar. Bu konuda bir sıkıntı yoktu. B şıkkında they don't know how to invite their friends.